Hayat sana karşı adil olmayabilir. Belki uğraşıyorsun, çabalıyorsun ama karşılığını göremiyorsun. Belki herkes seni anlamamış gibi hissediyorsun. Belki de artık neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bile ayırt edemeyecek kadar yoruldun. Ama bil ki tüm bunlar sadece senin başına gelmiyor. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zorluk kaderin sana verdiği bir ceza değil, ruhunun gelişmesi için bir egzersizdir. Hayatın zor olması yanlış yaşadığın anlamına gelmez. Bazen en doğru yolda yürüyenler en fazla dikenle karşılaşır. Ama Stoacılar bize der ki, kader seni sınayabilir ama seni tanımlayamaz. Senin kim olduğunu belirleyen başına gelenler değil, onlara nasıl karşılık verdiğindir. İşte bu yüzden eğer hayatın zorsa bu sözler senin içindir. 1. Zorluklarla yaşamayı öğrenmelisin. Seneca şöyle der: kolay geçen ömürlerden sağlam karakter çıkmaz. Hayat sana yükleniyor olabilir. İşin rayında değildir. İnsanlar seni anlamıyor olabilir. Belki sevdiğin seni terk etti. Ama bil ki bu zorluklar seni yok etmek için değil, seni eğitmek için vardır. Her acı içinde bir ders saklar ve sen acının içindeki dersi bulduğunda artık o acı seni zayıflatmaz, seni büyütür. Sor kendine, bu yaşadıklarım bana ne anlatıyor? Hangi yönümü geliştiriyor? Nerede hala çocuksu bir kırılganlık taşıyorum? Bir stoacı başına gelen her şeyi bir tür eğitim olarak görür. Çünkü bilge kişi kaderle savaşmaz, kaderi kullanır. Zor anlar seni eğitiyor olabilir ama sen o dersleri görmezsen aynı sınavları tekrar tekrar yaşarsın. Hayat seni dövüyorsa belki de artık ayağa kalkıp dövüşmeyi öğrenmenin zamanıdır. 2. Kendine sahip çıkarak güçlenmelisin. Marcus Aurelius der ki, bir adam ancak kendi kendine yetmeye başladığında özgürdür. Hayat zorlaştığında çoğumuzun ilk refleksi kendimize acımak olur. Bunu hak etmedim. Neden hep ben? Ama Stoacı felsefe bu iç sesleri susturmanı değil, onları dönüştürmeni ister. Acı hissetmek normaldir ama kendine acımak seni tüketen bir bataktır. Çünkü kendine acıdıkça sorumluluğu dışarıya atarsın. Oysa gerçek özgürlük yaşadığın her şeyin sorumluluğunu almaktan geçer. Sen belki her şeyi kontrol edemezsin ama kendini nasıl taşıyacağını kontrol edebilirsin. Güçlü olmak demir gibi olmak değildir. Güçlü olmak yıkılmana rağmen kendini yeniden toplamaktır. Yani hayat seni yere serdiğinde orada ne kadar kaldığın değil, oradan nasıl kalktığın önemlidir. Ve kendine bundan da geçerim diyebildiğin anda artık hiçbir şey seni eskisi gibi sarsamaz. 3. Anlam katarak devam etmelisin. Seneca der ki, korktuğumuz şey başımıza gelen değil, başımıza gelenin boşuna olmasıdır. Hayatın zorsa en büyük tehlike yorgunluk değil, anlamsızlık hissidir. Sabahları neden kalktığını, ne için yaşadığını unuttuğunda hayat daha da ağırlaşır. Ama Stoacı bir ruh bilir ki her acı anlam kazanırsa dayanılır hale gelir. Zorlukların içinde bir misyon bulduğunda artık onlara katlanmak değil, Onlarla büyümek mümkün olur. Sadece hayatta kalmaya çalışmak seni tüketecektir. Ama o zor hayatın içine bir amaç koyduğunda o hayat seni şekillendirecektir. Sadece dayanma, anlam yükle, bir hedef belirle, kendine sor. Bu karanlık dönem beni kim yapacak? Kime dönüşeceğim? Ve o cevabı bulduğunda artık bu zorluklar senin düşmanın değil, yol arkadaşın olacak. 4. Sürekli değişen dünyada. Sen değişmemelisin. Marcus Aurelius der ki, dış dünya karma karışık olabilir ama iç dünyan dingin kalmalı. Hayat zorlaştığında en büyük tehlike dışarının seni içeriden de sarsmasıdır. İnsanlar gider, işler bozulur, planlar çöker ve sen o dış kırılmaları içten de yaşamaya başlarsan ruhun parçalanır. İşte bu yüzden stoacılık kişinin kendi iç merkezine dönmesini öğretir. Senin bir pusulan olmalı. Bir fırtına geldiğinde nereye sığınacağını bilmelisin. Ve o yer ne bir insan, ne bir kurum, ne de bir başarıdır. O yer senin kendi öz farkındalığındır. Hayat seni sağa sola savurabilir ama eğer senin değişmeyen bir iç sesin varsa o seni her zaman merkeze çağırır. Kendine şu soruyu sor. Ben kimim? Gerçekten kimim? Bu soruya verdiğin cevap ne kadar netse hayat o kadar az sarsar seni. Çünkü dışındaki kaosa rağmen içinde bir düzen kurabilmiş insan en büyük güce ulaşmıştır. 5. Acının içinde kalma ama kaçma. Seneca der ki, acıdan kaçmak onun seni yönetmesine izin vermektir. Hayat zorlaştığında çoğumuzun ilk eğilimi kaçmaktır. Kendimizi oyalayacak şeyler buluruz. İlişkiler, sosyal medya, iş ama kaçtığın şey seni takip eder. Çünkü o senin içinde taşınmayı bekleyen bir yük gibidir. Stoacılık bize şunu öğretir. Acının içine bilinçli bir şekilde gir ama batakta değil, dönüşüm niyetiyle. Acıyı bastırırsan zehirlenirsin. Ama acının içine girer ve onu anlamaya çalışırsan orada kendinle ilgili gizli hazineler bulursun. Zor zamanlar duygusal laboratuvarlardır. Sen orada iç yapını gözlemleyebilir, neyin seni yaraladığını ve neden o kadar derinden etkilediğini fark edebilirsin. Acıyı reddetme ama ona sahip çık da deme. Onu anla ve onu anladığında artık onun esiri değil, sahibi olursun. 6. Geçiciliği kabul et, özgürlüğünü eline al. Marcus Aurelius der, her şey geçer çünkü doğa budur. Zor bir dönemdesin. Belki günler ağır geçiyor. Gece olunca daha çok düşünüyorsun. Sabah olunca daha çok yoruluyorsun. Ama stoacılık sana acı bir gerçeği fısıldar. Hiçbir şey kalıcı değildir. Ne mutluluk, ne üzüntü, ne de bu zor dönem. Sen şu anda çektiğin acının sonsuza dek süreceğini sanıyorsun. Ama bu zihninin oyunudur. Çünkü insan şimdiki duyguyu ebediymiş gibi algılar. Stoacı bir bakışla şunu hatırla. Bu dönemde geçecek.
Ve sen eğer bu geçiciliği içselleştirirsen artık ona direnmek yerine onunla akmayı öğrenirsin. Bu senin zaferindir. Zamanı kontrol edemezsin ama zaman içinde nasıl durduğunu kontrol edebilirsin. Ve bazen tek yapman gereken şey ilerlemek değil, geçmesini izlemektir. Hayat zor olabilir. Hatta öyle zorlaşır ki bazen bir gün daha dayanacak gücü kendinde bulamazsın. Ama Stoacılar tam da bu noktada bir şey fısıldar kulağına. Dayanmak için bir sebep değil, bir duruş inşa et. Marcus Aurelius'un yazdığı gibi rüzgar yönünü değiştirebilir ama sen yelkenin nasıl açacağını seçebilirsin. Hayatın gidişatını değiştiremeyebilirsin ama ona verdiğin tepkiyi değiştirebilirsin. Ve asıl gücün işte bu seçimde gizlidir. Sen belki yorgunsun, belki kimse seni anlamıyor gibi hissediyorsun. Belki yıllardır çabalayıp hala bir yere varamadığın düşüncesi kemiriyor zihnini. Ama unutma, hayat sadece sonuçlarla değil, karakterle ölçülür. Sen bu zorlukların içinden kırılmadan geçebiliyorsan zaten çok şey başarmışsın demektir. Seneca'nın dediği gibi, hayat seni sınamayacaksa sana neyi öğretebilir? Zorluklar bazen bir tür iltifattır. Çünkü hayat en sağlam ruhları en sert ellerle şekillendirir ve sen hala ayaktaysan, hala bu satırları okuyacak cesaretin varsa, hala içinde bir kıvılcım varsa, bu zaten bir yenilgi değil, bir başlangıçtır. Zor zamanlar geçer. Ama bu zamanlar seni kim yaptıysa işte o sen kalır. Bazen bir insan hayatının en karanlık döneminden sonra en parlak haline ulaşır. Ama o dönüşüm dışarıdan değil, içeriden başlar. Ve Stoacılık sana şunu öğretir. Dışarıdaki fırtına ne kadar şiddetli olursa olsun içeride sarsılmaz bir merkez inşa edebilirsin. Sen o merkezi kurduğunda artık hiçbir acı seni yıkamaz. Çünkü acılar geçer. Ama acının içinden geçen bir ruh bir daha asla eski haline dönmez. O daha güçlüdür, daha bilinçlidir, daha özgürdür ve belki de tam bu yüzden eğer hayatın şu anda zorsa bu video gerçekten senin içindir. Unutma, cehenneme giden yol cennet gibi hissettirir. Cennete giden yol ise cehennem gibi hissettirir.